Ve evet, bu kanalda bayağıdır yokum arkadaşlar, biliyorum. Almanya'da iş ararken neden pes etmemeniz gerekiyor? Neden sürekli başvurmanız gerekiyor ve sabırlı olmanız gerekiyor? Bu videoda bu konuyu biraz açıklık getireceğim. Onu söylerken bakın mesela adamlar buraya bir sürü eşya atmış mutfaklarından çıkardıkları. Mesela bunları ücretsiz alıp götürebilirsiniz. İhtiyacınız varsa tabii ki. Bakın buraya da dolap falan bir şeyler atmışlar. Abi niye öyle geliyorum geri geri? Sorun nedir? Neyse. En son videoma biraz bakmışsanız haberiniz vardır. Ben bir kargo şirketinde çalışıyordum. Paket atıyordum, tır boşaltıyordum falan. Bunu mecburiyetten yapıyordum. Çünkü başka bir işim yoktu. Başka bir iş bulamıyordum. Toplamda üç ay falan geçti, iş arıyorum. Sonunda buldum. Evet, aradım ve buldum. Pes etmedim. Neyse en başta arkadaşlar benim hatam neydi? Ben üç ay boyunca sınav dönemimde çalışmadım. üç ay boyunca da hiçbir şekilde iş aramadım. Okul bittikten sonra tamam işimi ararım, işimi bulurum, çalışırım falan diye düşünüyordum. Sınav dönemine girmeden önce size bahsettiğim bir iş vardı, D H L işi. Buradaki posta ofisinin deposunda arkadaşlar kutu kaldırıp indiriyordum. Yani tır boşaltıyordum. Ben hazırda işim var diye düşünüyordum ve üç ay boyunca sadece vizelerime, sınavlarıma hazırlanmaya başladım. Hiçbir şekilde iş başvurusu yapmadım. İş başvuruları normalde bir iki saat alıyor. Bir iki saatte beş tane iş başvurusu yapıp aradan çıkabilirdim. Ama yapmadım. Zamanımı alan bir şey değildi ama önemli olduğunu düşündüğüm bir şey de değildi. Hep bu uygulamaya güveniyordum. Neyse böyle bir hata yaptım. Benim vizelerim bitti. Ben bir ay boyunca bu firmada çalışmaya başladım. Her gün depoya gidiyorum. Her gün çalışıyorum ve her gün hayattan soğuyorum. Yani çok kötü bir zaman geçirdim. O süreçte de tabii ki iş başvuruları yapıyorum. Her gün ikişer, üçer değil belki onlar tane başvuru yapıyorum. Her yerden arama alıyorum. Oradan bir şey alıyorum. Oradan bir, bir şey soruyorlar. Buradan artık hiç kimseyi umursamamaya başladım. Şanslıydım. Bir tanesi gerçekten beni ciddiye almış ve gerçekten beni işe almak için uğraşıyormuş. Bunun farkına vardım. Almanya'da iş alma süreci ne kadar sürüyor onu bir anlatayım size. Arkadaşlar öncelikle beni arayan kişi aradığında sadece benden bilgi aldı. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, öğrenci misin, çalışma izin var mı? Evet. Tamam, telefonu kapattım ve ben ondan daha hiç bir cevap alamadım. Bir hafta sonra beni bir daha aradı. Sana bir gün e, deneme günü yapmak istiyorum dedi. Bunu da bir hafta sonraya veriyor. Ona gittim. Ondan sonra bana dedi ki tamam, deneme günün bitti. Sen eve git. Sana arayacaklar telefondan. Gittim eve. Bir hafta sonra tekrardan aradılar her şeyimi falan. Sözleşmene imza atmaya gel. Gene gittim bu sefer. Onu da imzaladım. Toplam üç hafta falan geçti böyle daha. Sözleşme imzalanmış ve çalışmaya başlamamışım.
Ve şimdi bir hafta sonra yattılar. Çalışmaya başlayacağım. Toplamda benim bir ay sürdü yani. Bu işe e, kabul almam, başlamam falan toplamda bir ay sürdü. Öyle arama geldi. İkinci gün sözleşme imzalandı. Üçüncü gün işe başlandı diye öyle bir şey yok. Tam bir ayımı aldı. Yani başvuru yaptığımı da sayarsanız bir ay on gün falan oluyor. Yani bir ay on günde anca bir işten kabul alabildim ama başvurduğum elli tane işten bir tanesinden kabul alabildim diyebilirim yani. Size öneri yapmak istiyorum burada. Arkadaşlar öncelikle bu çalıştığımız işler gerçekten çok basit işler ve hani bir sizden bir özel bir yetenek istemiyorlar. O yüzden arkadaşlar daha çok konuşabileceğiniz bir ya da fiziksel çok yoğun iş yapacağınız bir yerlere başvuru yapın. Ve bunların hepsinin arkadaşlar başvurularını kendi web sitelerinden yapın. Yani Google'a yazıyordum iş başvuruları hakkında. Başvuruları listesini alıyordum. O listelerden onların kendi web sitelerine gidip oradan o iş başvurusunun linkini bulup oradan başvuru yapıyordum ve bana ben daha çok geri dönüş aldım. Evet, red aldım ama görüşmelere çağıran falan çok olmuştu. Belki Almanya'ya geldiniz, direkt işe başlamanız gerekiyor. Yani hiçbir şekilde böyle bir ay iki ay bekleme şansınız yok veya beklerken sabırsızlanıyorsunuz. Hemen işe başlamak istiyorsanız iki tane uygulama önereceğim arkadaşlar. Birincisi Job Valley, ikincisi Zenjob arkadaşlar. Ben bunların linkini değil de isimlerini açıklamaya gene bırakırım. Buraya da yazarım zaten. E, bu ikisini arkadaşlar başvuru yapıp burada direkt anında çalışmaya başlayabilirsiniz. Eğer bu firmalar çalışan arıyorsa direkt kabul ediyorlar belgelerinizi. Çalışan aramıyorlarsa e, bayağı uzun sürebiliyor bunlarda. Veya bir de Lieferando diye bir şirket var. Bu da bisikletle yemek dağıtıyorsunuz. Kurye işi oluyor. Bu da üçüncü önerim olsun. Ben bu üçüne başvurdum. Kurye şirketi arkadaşlar açık vardı. Pozisyon gözüküyordu. Başvurumu yaptım. Beni arayacaklardı. Mail geldi. Beni aramadılar. Sonradan bir daha mail attım. Niye aramadınız dedim. İşte bizim şu anda çalışana ihtiyacımız yok. Bu ayın sonunda başvuru yapın. Yer varsa sizi arayacağız falan dediler. Yani bu yaptığınız başvurunun arkasında durun arkadaşlar. Sürekli kovalayın, yoksa size hani bir ay beklediniz sonuç gelecek diye beklemeyin. Aldi'ye başladım arkadaşlar. Aldi'de ne olarak başladım? Burada arkadaşlar bir dolaptan taze ürünleri gelen işte yoğurtlar olsun, işte etler olsun, butlar olsun, bunları çıkartacağım. Sadece dolaptaki yerlerine yerleştireceğim. Sabah altıda dükkan açılıyor. altıda gideceğim. Saat ona kadar çalışacağım. üç gün çalışıyorum haftada. Toplamda on iki saat bir sözleşmem var. Bu da arkadaşlar benim aylık giderlerimi karşılayacak bir ücret olacaktır. Daha fazlasına da gerek yok. Zaten üniversitem var. Master'ım yoğun geliyor. Master'ıma odaklanmaya çok başladım artık. Master'ımı güzelce bitirip ondan sonra kendi bölümüm üzerine çalışmak, güzel paralar kazanmak istiyorum. Tabii ki de ilk hedefim bu. Ee, bu kadar arkadaşlar. Daha fazla videolar tabii ki de gelecek. Yani bir tane yatayım, peşinden bir tanesi daha gelecektir umarım.
Böyle bir başlangıç yapayım tekrardan. Bitirmemiştim, bırakmamıştım tabii ki de ama e, güzel bir dönüş oldu. Çok uzun sürmeden e, böyle bir video oldu. Umarım işinize yarayacaktır. Eğer sorularınız varsa yazın yorumda. Bir sonraki videoyu da soru cevap yapabilirim. Bu sıralar böyle videolar yapayım. Çünkü dışarıda çok çıkıp da yaptığım bir şeyler yok. Vlog çekecek bir şeyler bulamıyorum. Zaman zaman bulunca onları da ekleyeceğim.